Yok. Gelen giden yok.
Hayatım diyorum ki bir kez daha arasak şu cepten.
Arayalım Sadıkçığım, ben de çok merak ediyorum.
Hadi şeker.
Aa, servis geldi. Çocuklar servisiniz geldi. Hadi acele edin bakalım.
Lütfen bize de haber verin.
Cep telefonumuz mu var? Nasıl haber versinler?
Evladım şu anda cep telefonu konuşmasının sırası mı?
Evet yani abi.
Tamam tamam, hadi bakalım, iyi dersler, güle güle. Aldın mı çantanı? Hadi, hadi iyi dersler.
Hadi.
Efendim? Ha, Firuzeciğim. Firuze? Ne oldu canım, ağlıyor musun sen? Aa, tamam ben hemen hemen geliyorum, hemen çıkıyorum canım. Önemli değil, hemen.
Ne oluyor ya?
Firuze, Davut'la kavga etmişler. Senden çekindiği için buraya gelememiş. Kafeye gitmiş. Kafede kapalı tabii. Kapının önünde oturmuş beni bekliyormuş.
Bana bak, istersen giderken seni de bırakayım ha.
Yok hayatım, ben kendim giderim.
Tamam.
Aa, hadi çıkalım. Tamam.
Hayatım olanları bana da haber ver, tamam mı?
Veririm canım. Hadi sen geç kalıyorsun, hadi.
Peki hadi hoşça kal.
Güle güle. Aa, annem. Ne işi var peri kütüphanesinde? Neyse şimdi Firuze beni bekliyor, gitmem lazım.
Hay Allah'ım. Geç şöyle, geç güzelim, geç Firuzeciğim. Ben sana bir bardak su getireyim.
Sağ olun Suzan Hanım.
Yahu sen de buraya gelecektin madem. Niye bir telefon açmadın ha? Burada niye bekliyorsun Firuzeciğim? Yani söyleseydin ben hemen bir taksi atlar gelirdim, yürüyerek gelmezdim.
Betüş Hanım'ı aradım, şimdi o gelecek.
Ah Firuzeciğim, girdiniz mi içeri?
Betüş Hanım nasıl bu kadar çabuk gelebildiniz?
Hayatım acil dedin, acil geldim. Çabukluğumla dikkat çekmemek için gökyüzünde oyalandım bile. Firuzeciğim, anlat bakalım şimdi ne oldu?
Ben boşanıyorum Betüş Hanım.
Aa, bismillah.
Bu sabah gene dövdü beni. Neymiş efendim? Yumurtayı kahvaltıda katı istemiş, ben kayısı yapmış.
Cezası.
Çocukları aldım, ablama bıraktım. Ben de koşa koşa buraya geldim.
Çok haklısın, çok iyi anlıyorum seni ama emin misin Firuze?
Eminim Betüş Hanım. İnsanoğlu neler unutuyor. Ben de Davut'u unuturum giderim. Artık insan gibi yaşamak istiyorum.
Ay, ağlama kız. Bak ne diyeceğim. Bakarsın ben de Avni'yi boşarım. Çoluk çombak ayrı bir eve çıkar yaşarız. Ne diyorsun? Güzel olur. <laughs> Serbest.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.